Suç millete atılmaz mı? Atılmaz Oya Hanım. Suçu millete atarsanız suçu millete attığınızla kalıp eee, bir yetmiş yıl daha seçim kaybedersiniz. Bu halk salak, bu halk mal, bu halk şöyle, bu halk bak atıyor falan. Yok atılır. Arkadaşlar atın. Suçu yıllar boyunca millete attınız, atmaya devam ediyorsunuz. Bak millet yanlış yapmıyor demiyorum. Suçu direkt olarak millete bırakıyorsun. Tamam. Ee, atın suçu, elinize ne geçiyor? Hiçbir şey geçmiyor. Bu kazanmak <laughs> ya, kazanmak istiyorsan suçu millete art- atarak yırtamıyorsun. Yani şey bir olay değil abi. Kim olsaydı kazanamazdı.
Savaşları komutanlar kazanır.
Bak kim olsaydı kazanamazdı diyorsanız seçime girmeyin. Deyin ki bu adamın karşısında kim olsa kazanamaz, biz seçime girmiyoruz.
Biat ediyoruz.
Ezberlemişler bir kim olsa kazanamazdı. Kazanırdı işte yüzde bir, yüzde iki. Yani yapmayın Allah aşkına ya.
Savaşları savaşları komutanlar kazanır sevgili Bixim. Tabii ki de bunlar bu yalanları uyduracaklar ama hayatın gerçeği şu şekil ki teşkilatın başında kim varsa, kampanyayı kim yürütüyorsa, kim sorumluysa bilmiyorum, ben çocuğu anlatır gibi anlatıyorum ama sorumlular bunlardır. Yani garip gelmesin size.
Bu kadar.
Ya da siz maç kaybettiğiniz zaman antrenörü mü kovuyorsunuz yoksa taraftarı mı dövüyorsunuz? Hı?
İyi bağırmadın diye taraftarı dövüp.
Yani
Ha niye bağırmadınız? Adamlar top
Ha, amına koyayım.
yani kampanyayı yürüten adam suçlu değil.
oynayamadı sizin yüzünüzden. Ha ne bağırıyor?
Anka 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 Ajansı saçmalığına sebep olanlar suçlu değil.
Oğlum bağırsanıza, desteklesenize takımı.
Metin yazarları, bilmem necileri, organizatörleri suçlu değil. E, teşkilatlar suçlu değil.
Hayır bir saniye bir saniye. O kadar derine inmene gerek yok. Ben bir şey söyleyeceğim. Senin seçimden önceki en büyük vaatlerinden birisi kürsüye böyle vura vura Selahattin Demirtaş özgür kalacak diye bir tarafını yırtmaksa Anadolu'ya gider A K P'de der ki bunlar Apo'yu da özgür bırakacak.
Buradayım be, buradayım.
Arkasına da Selo'yu özgür bırakacağım videosunu çevirirler. Bunu Çemişgezekli dayı çok güzel de yer. Sen bunu hesaplayamıyorsan kazanmayı da hak etmiyorsun, yönetmeyi de hak etmiyorsun. Kimse kusura bakmasın. Bu ülkenin demografisini, bu ülkenin insanını tanımıyorsunuz. Tanımıyorsunuz. Hiç kimsenin gündeminde de Selahattin Demirtaş yoktu. Ha çıkıp şunu deseydi. Kardeşim politika nedir? Gidersin doğru sözü konuşursun. Dersin ki biz başa geldiğimiz zaman, mesela bana Selahattin Demirtaş soruldu, ben aday mıyım? Derim ki biz başa geldiğimiz zaman hukuk tamamıyla bağımsız olacak ve bağımsız Türk yargısı neye karar verirse o vuku bulacaktır arkadaşlar. Bu konu hakkında yorum yaparsam benim Erdoğan'dan, yargıya karışan Erdoğan'dan ne farkım kalır dersin, konuyu kapatırsın.
Ki son bir haftada oraya döndü yani.
Kalkıp da ama evet. Neden döndü son bir haftada, yer mi? Yer mi? Sen Osman Kavala diye şıngır şıngır dans ettin dört ay boyunca. Who the fuck gives a fuck about Osman Kavala ya? Kim oğlum Osman Kavala? Bana ne lan? Ya benim gündemimin yakınında bile değil. Değil abi ya.
Bana ne abi Osman Kavala'dan ya? Ne alakası var ya? Ve biz bunları eleştirdik diye bize A K P'li dediniz. Allah bin belanızı versin ya. Ayıptır arkadaş ya. Sen bunu eleştirmeyeceksin, bu adamı düzeltmeyeceksin de ne olacak? Aha bugün olacak. Bugün olacak. Kansızlar. Bugün oldu, hala daha bizi eleştiriyorsunuz. Döneceksiniz. Hata neredeydi ona bakacaksınız. Yeter artık ya. Ya bu kadar kansızlık olmaz ya. Siz orada Piron'dan hangi koltuğu kaparım ya da Piro gittikten sonra C H P'de nereye acaba konuşlanırım diye hesaplar yaparken biz burada bu gençler beş yıl daha bu rejimin e, yönetiminde olmasın diye kendimizi yırttık ulan. Ayıptır be. Ayıptır, ayıp. Ve oportunistsiniz. Oportunist kelimesini küfür olarak kullanan bu ülkenin seksenler solcuları oportunistsiniz. Türk milletinin şu anda bulunduğu ahvali bir opportunity, bir fırsat olarak görüp gol atmaya çalıştınız. Gol atmaya çalıştınız. Gol atmanın vakti miydi ulan? Gol atmanın vakti miydi be? Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Bahsettiğimiz çaresizliğin istismarı olayı.
Çaresizliğin istismarıdır bu. Bu ayıptır ya. Bana ne ulan senin seksenlerdeki solcu fantazinden? Geberip gideceksin zaten Max, ne kadar yaşayacaksın ya? Bana ne abi? Benim istikbalim söz konusu ya. Son anda hayatının son yıllarında işte daha sol tandanslı bir e, e, yönetim olacak diye fantezi kuruyor yaşlı dayılar. Onun otuz birini çekiyor. Biz de bunun peşinden gitmek zorunda kalıyoruz. Bizim umrumuzda değil bu arada ya. Solundan da sağından da bana ne ya? Umrumda değil arkadaş.
Öyle deme.
Geri verin lan bu gençlerin gençliğini. Yazıktır, günahtır ya.
Salaktan oy alamıyorsan sen daha salaksındır. Madem salaklar. Çok basit.
Bu kadar basit.
Salaktan bile oy alamıyorsan senden daha büyük salak yoktur.
Ya bence e, siyasi dehaların yaptığı majör hatalardan biri olayı bireysel vakalara indirmek. Kitle psikolojisi bu şekilde işlemiyor.
Kesinlikle katılıyorum bu arada. Aynen öyle.
Tetikleme de bu şekilde işlemiyor. Twitter'daki etkileşimin de bu şekilde işlemiyor. Bizi sıtmayla neyse şey <laughs> uzat. Arkadaşlar kitle psikolojisi bu şekilde işlemiyor. Dolaylı olarak da e, terör korkusunu verirsen alttan, sen de buna malzeme taşırsan, orada birisi tweet atmış, birisi böyle, buna hiçbir önemi yok. Bu bir kitlesel akıma dönüşür ve sonucunda bu şekilde görürsünüz.
Ya sevgili Erlik canım, Allah aşkına böldüm, çok özür dilerim ama çok doluyum.
Bunun
Bak, Senin H D P'yi anlamana gerek var mı? Zaten iç ve dış siyasette adam söylemini belirlemiş. İç siyasette diyor ki biz P K K'yı bitireceğiz. Dış siyasette de diyor ki biz Y P G'ye veya e, Kuzey Suriye'de oluşabilecek bir yeni devlet yapılanmasına karşı savaşımızı sürdürüyoruz diyor. Sen hiçbir şey yapmasan zaten H D P'li sana oy verecek ki.
Ya opsiyonlar vardı bak.
Geri zekalı mısın sen yani?
Mavi Vatan olayı vardı mesela. Mavi Vatan mevzusunu AK Parti biraz rafa kaldırdı, dondurdu biliyorsunuz. E bunun mucitleri e, Cihat Yaycı, Cem Gürdeniz. E mesela Cihat Yaycı İYİ Parti'ye şeye de gitmişti. Bir e, sunum falan da yapmıştı Mavi Vatan konusunda. Mesela bu ikisini yanına alıp bu konuda propaganda yapabilirdi. Sağına, sağına soluna oturtup ikisini de işte Mavi Vatan'ı uygulayacağız vesaire gibi gibi örnekler çoğaltabiliriz bu arada.
Bu arada
Buyur.
e, bir arkadaş mesaj atmış. Bu konunun üstüne ben okumak istiyorum. Hani bu, bu gerçek. Bugün sandık görevlisiydi ayrıca. E, Allah razı olsun kendisinden, bize de bilgileri iletti. E, yazılımcı bir kardeşimiz diyor ki bir itirafta bulunayım. İlk turdan birkaç gün öncesine kadar annem A K P'ye oy vermeyecekti. O gün e, Kılıçdaroğlu çıkıp Demirtaş Kavala serbest bırakılacak muhabbeti çevirdi. Annem gitti ve A K P'ye oy verdi. Haklısınız demiş. E, ismini vermeyeyim. Başına falan bir yerde çalışıyordur, sıkıntı gelmesin. Ama kardeşimizin az önce attığı mesaj. Yani bunun gibi bir sürü mesele, bir sürü olay var. Yani. <coughs> Chatte de bizim ailemiz de öyle diye örnek veren kardeşler gösteriyor yani.